Herkese merhaba. Bugün sizinle egzersizlerde kullanacağınız ya da günlük hayatta beden farkındalığı yaratarak bedeninizi ne şekilde kullanacağınızla ilgili küçük ipuçları vermek istedim. Şimdi baş ve boyun bölgesini detaylandıracağız birlikte. Günlük hayatımızda normalde fark etmeden öne doğru gövdeyi eğme ya da kapama meyilimiz vardır. Durmamız gereken şekil ise kalçanı, omuzlarını ve başını arkadaki duvara yaslayacağın şekilde duruyor olmaktır. Bu hem göğüs kafesinin daha açık durması, dolayısıyla rahat bir nefes, aynı zamanda iç organların rahatça hareket etmesini sağlayacak, içeride size alan yaratacak bir duruş şekli. Günlük yaşamınızda öne kapanmadan nasıl dururum diye düşünüyorsanız aklınıza hemen arkada hayali bir duvar getirin. Kalçalarınızı, omuzlarınızı ve başınızı o hayali duvara yaslayın. Böylece daha konforlu ve güvenli bir duruş elde etmiş olursunuz. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bakalım ve birlikte çalışalım. Şimdi başını arkadaki duvara yasla ne demek ona bir bakalım. Size şu açıdan göstereceğim. Normalde başımız önde, omuzlarımız önde dururken şimdi omuzlarımı arkadaki duvara yasladım ve başımı arkadaki duvara yasladım. Burada yanlış yapılan şey çeneyi yukarıya doğru kaldırıp ensede kırışık oluşturmak, çizgi oluşturmak ya da tam tersi çeneyi dik durmak için öne kapatarak ensede bir düzleşme sağlamak. İkisi de istediğimiz şey değil. Şimdi bu hareketi bir kitap yardımıyla göstereceğim. Siz de bir tane kitap alıp bana eşlik edebilirsiniz. Ee, elimdeki kitabı yere paralel şekilde tuttum ve çenemi üzerine yerleştirdim. Şu anda başım arkadaki duvara yaslı değil. Yani hafif önde duruyor. Bu platformu kaybetmeden çenemi geriye doğru çekeceğim. Öne katlanmamaya özen göster. Bu şekilde olmasın. Olabildiğince dik durmaya çalış. Çeneyi öne doğru uzat ve çeneyi geriye doğru çek. Uzat ve çek. Uzat ve çek. Şimdi bunu kitapsız yapalım birlikte. İndir elindekini. Başını arkadaki duvara yasladığını hayal et ve öne doğru uzat. Az önce platformun üzerinde kayıyor gibi, kitabın üzerinde kayıyor gibi hayal et. Geriye ve ileriye. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
İstersen gözlerini kapatıp hareketin boynundaki, ensendeki etkisini hissedebilirsin. Bu harekete kaslarınızın ve sinir sisteminin alışması ve artık günlük duruş haline getirebilmeniz için birkaç kez tekrar etmemiz gerekiyor. Günlük minimum on beş tekrarla işe başlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.